Spor Türkiye ekranlarına hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin bir maç sonrası yayınında Ahmet Konanç'la karşınızdayız. Merhaba Ahmet, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyiyiz ama galiba, değil mi?
Ben de <laughs> bayağı geç oldu, iyiyiz. Uyumasınlar diye herkese tweet atıyoruz en son, değil mi?
Ben uyumasınlar diye attım, altına gelmiş arkadaşlar. Uyumadık diye. O zaman uyumadıklarına değecek. Bakın söylüyorum, kudurtucu bir program olacak.
Güzel bir yayın yapacağız.
Evet.
Hemen yayınımıza başlamadan önce Ahmet'in açıklamaları, cevapları olmadan önce kanalımıza abone olup beğenmeyi lütfen unutmayalım. Ve hemen maç değerlendirmesiyle ilk yarı golsüz geçti. Gol sesi çıkmadı ama ikinci yarıda ard arda goller geldi son dakikalarda. Şimdi değerlendirmeni sormadan önce bir aklıma gelen soruyu sormak istiyorum. İlk 11'de Mesut mesela niye yer almadı? Hızlıca ilerleyebiliriz böylece. Sence niye forma şansı bulamadı?
Şimdi geçtiğimiz hafta, hafta içi aynı gün oynandı bütün maçlar ve en son saatte yine Fenerbahçe oynadı. O gün o maçlarını oynayıp arkasından lig maçını pazar günü oynayan tek takım Fenerbahçe. Diğerleri pazartesi. Üstelik Fenerbahçe buradan Finlandiya'ya, ta Kuzey Avrupa'ya gidip Helsinki'de rövanşa çıkacak. Hoca da Mesut'u dinlendirdi. Fenerbahçelilerin bu soruyu bu şekilde sorması lazım. Nedir bu fikstür rezaletinin hali diye. 1. 2. Maça bence hızlı bir şekilde girelim.
Evet, lütfen.
Bugün sahada tüm eksiklerine rağmen, bu eksikliğe hoca yeni gelmiş, sistem oturmamış bir diyebilirsiniz. Transferler henüz tamamlanmamış anlayışla karşılıyoruz ama transferler eksik 2 diyebilirsiniz. Ve hiçbir takım daha üst üste gelmeyecek şekilde hem de en önemli ve öndeki oyuncuların 3'ü 4'ü birden sakatlanmış, sakatlar, eksikler diyebilirsiniz. Buna rağmen ligdeki ilk haftanın en zor deplasmanında kazanmış bir Fenerbahçe. Avrupa'da aylar sonra çıktığı bir maçta kazanmış bir Fenerbahçe. Gençleri sahaya sürerek kazanmış bir, iki kere kazanmış bir Fenerbahçe. Antalyaspor karşısında çok iyi oynayan, mücadelesiyle ayakta alkışlatacak kadar bir teknik direktör takımı olma yolunda ilerlediğini gösteren bir Fenerbahçe. Ama bir yan hakem. Adeta geçtiğimiz sezon yine o sahada, yine aşağı yukarı o mevkide, o bölgede olan Valencia, El, Pelkas, işte gol, iptal edilen gol, Konyaspor maçı faciasının bir benzerini bu gece Fenerbahçe yaşayabilirdi. Neyse ki çok büyük bir değişim var Fenerbahçe. Ben maçı buradan okuyorum. Mesela geçen sene bu tür provokatif hakem yönetimlerinin olduğu maçlarda Fenerbahçe maçtan hep koptu. Çünkü maalesef isim vermeyeceğim ama tahmin ediyorsunuz. Çok hizmetleri oldu Fenerbahçe oyuncuların. Ama mental olarak böyle gerginliklerde takımı toplayacaklarına, Takıma gerginlik yükleyerek, takımı mental olarak sahadan çekip hakemle mücadeleye taşıyan bazı oyuncular nedeniyle geri dönüşler yapamadı Fenerbahçe. Bugün o rezalet pozisyona, Gustavo'nun harika jeneriklik ki orada Pelkas'ın golü de jeneriklikti Konyaspor maçı faciasında. Onu iptal eden hakeme rağmen maçtan kopmayan, mental olarak sahada kalan bir takım ve teknik direktör vardı.
Evet, teknik direktör, tam o soruya gelecektim aslında. Ondan önce bir gençleri soracağım sana Ahmet. Şimdi Arda'nın asistiyle bir gol yakalandı. Gol kaydedildi.
Evet.
Muhammed yine Muhammed Gümüş,
Kaya, Muhammed Gümüşkaya harikaydı.
aynen. Onun da gene çok iyiydi performansı. Ayrıca ilk 11'de de yer buldu. Sence bu gençlerin performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi Vitor Pereira bu anlamda çok cesur bir teknik adam. Çünkü takımını tanıyor. Keşke böyle 15 gün bir ay önceden daha gelseydi. Takımını tanıyan bir teknik adamın cesaretiyle Kim Min-jae'yi ilk maçında ilk 11'de oynattı. Muhammed Gümüşkaya'yı hem ödüllendirdi hem de onu iyi tanıdığı için ilk 11'de oynattı. Yoksa hiçbir teknik adam ya ben şov yapayım, gençlere şans veriyor desinler deyip böyle kritik eksikliklerin olduğu bir dönemde bir takıma böyle genç bir oyuncuyu ilk 11'de monte etmez. Bir şey görmüştür onda. Muhammed Gümüşkaya da hocanın kendisinde ne gördüğünü bize gösterdi. İkili mücadelelerde omuz omuza sahada bir duruşu vardır futbolcunun. Net olarak ben buradayım dedi. Varlık gösteren bir performansı vardı Muhammed Gümüşkaya'nın.
Bir önceki maçta da zaten gol kaydetmişti değil mi?
Tabii harika bir golü vardı. Bu maçta harika pasları vardı. Harika mücadelesi vardı. Muhammed Gümüşkaya bu takımda oynar. Arda için de bir şey söyleyip sonra savunmaya geçmek istiyorum.
Evet.
Hazır aklıma gelmişken.
Tabii. Hı hı.
Arda 16 yaşında, Muhammed 20 yaşında. Arda sahadaki duruşuyla böyle sanki 7-8 yıldır Fenerbahçe'de oynuyormuş gibi bir ambiyans, bir atmosfer ortaya koyuyor. Bu çok önemli. O soğukkanlılığı harika. Kendine güveniyor. Savunma için aklıma gelmişken söyleyeyim. Eğer Fenerbahçe şampiyon olursa, böyle çok fazla hani paraya ihtiyacı olmazsa ki Fener Token'dan çok para kazanmış Fenerbahçe. Onu böyle ayrı bir programda konuşalım. Çok güzel haberler geliyor.
Hemen bitti değil mi? Alındığı anda mı?
Hemen bitti. Yeni satışa çıkacak bölümleri de var. Bir Uçe Hök. O zamanı benim gibi 40 üstünde olan arkadaşlarım hatırlar. Bir Lugano'lu, Edulu, Luciano'lu dönemleri hatırlayanlar bilir. Hatırlamayanlar da YouTube'dan baksın. Attila Szalai, Kim Min-jae ve adeta bu sistemi bekliyormuş gibi harika bir bu sistemle çıkış yapan Tisserand, Fenerbahçe'de tarihe geçecek uzun yıllar varlığını gösterecek bir savunma hattı bize gösterebilir. Ama diliyorum ki Fenerbahçe şampiyonlukla bu emeklerini taçlandırır ve bu oyuncuların tamamı, özellikle Attila Szalai ve Kim Min-jae bu takımda kalır. Gerçek anlamda bu maçta şunu gördüm. Ben aslında son iki hazırlık maçında çok oyuncu değiştirilmeyen, özellikle son iki hazırlık maçında birisi Dinamo Kiev'de, diğeri de Giresunspor maçıydı. Bunun sinyallerini gördüm. Fenerbahçe'de savunma kısmında çok sıkıntı yok.
Oyuncular bir de blokları çok fazla birbirine yakın tutuyor. Birbirleri için mücadele ediyorlar. Şimdi bu birbirleri için mücadele etmeyi geçen sezon pek görmedik. Özellikle bazı maçlarda. Şimdi takımdan ayrılan oyunculara gelecek biraz söz ama oraya çok girmek istemiyorum. Ama bugün takımı Fenerbahçe'yi ben birbiri için mücadele eden ve teknik direktörün verdiği talimatları sisteme uygulamaya çalışan bir takım olarak gördüm. Bu çok güzel bir şey. Bu takımda sakatlananlar, eksikler ve transfer olarak beklenen eksikler de daha gelmedi, bu takıma daha katılmadı. Fenerbahçe taraftarına bu bölümde sorunu sormadan önce mesajım şudur. Bu takımın arkasında dursunlar ama algı operasyonlarına da kesinlikle düşmesinler. Bakın geçen sene Fenerbahçe'ye karşı çok büyük algı operasyonları yapıldı. Fenerbahçe Beşiktaş'la derbi maçına çıkıyor. Maçın hakeminin Ali Koç'un şirketlerinde çalıştığı gibi inanılmaz büyük bir iddia ortaya koyuldu. Ben bile inandım. Dedim ki koskoca Beşiktaş, koskoca Beşiktaş'ın başkanı Beşiktaş tarafından oldu bu algılar. Söylüyorsa doğrudur dedim. Ben dahi inandım. Baktık maçın hakemi hafızama kazındı. Tugay Kaan Numanoğlu Ali Koç'un şirketlerinin kapısının önünden geçmemiş. Biz bu dairede gerçekleşen algıların esiri, tuzağına düşmüş bir Fenerbahçe gördük. Bu sezon bu algılar çok daha şiddetli olacak. Bak burada da yapılacak. Var bir arkadaşımız, ben biliyorum. Sevdiğim de bir arkadaşımız. Burada da yapacak. O çok yaptı. Yine yapacak. Bu maçtan sonra da yaptı. Twitter'da gördüm. Fenerbahçe'nin Gustavo ile bulduğu net golden kesinlikle bahsedilmiyor. Gustavo'nun pazusuna çarpan, ya arkadaşlar Gustavo'nun pazusu yeni kurala göre penaltı değil, özür dilerim Attila Szalai'nin. Yeni kurala göre penaltı değil. Bunun bir köpürtülmesi var. Buradan Fenerbahçe yönetimine sesleniyorum. İletişiminizi doğru yapın kardeşim. Geçen sene eksik kaldınız. Verin bunun cevabını. Geçen sene bu sahada dedim ya aynısı yapılacaktı. Konyaspor maçı faciası yeniden yaşanacaktı. O maçta da hakem ve VAR uygulaması kitaba göre yanlıştı. Algı operasyonuna yeterli ve gerekli cevap verilmedi. Bu sene daha şiddetli yapacaklar. Neydi kural? Bir pozisyon eğer iptali gerektirse bile arkasından ikinci, üçüncüye oyun devam ediyorsa o pozisyon artık geride kalmıştır. VAR müdahale etmez. Adam VAR'a gitti Tugay Kaan Numanoğlu ve o jeneriklik golü iptal etti. Bunun gibi örnekler çok yaşandı. Bir tanesi Antep'te oldu. Offside çizgisi faciası o gece anlatmaya çalıştım sosyal medyada. Allah aynı kalede benzer pozisyonda Galatasaray attı. Aynı hizada aşağı yukarı verdi aynı hakemler. Galiba Mete Kalkavan da o maçın VAR'ı, bu maçın da orta saha hakemiydi. İki maçtan bir tanesinde var, bir tanesinde orta sahaydı. Allah var yukarıda. Bunları niye söylüyorum? En başından söylüyorum.
Lig iş işten geçtikten geçen sene olduğu gibi bu sene futbolcular mental olarak biz ne yaparsak yapalım kazanamayız, bize kazandırmayacaklar duygusunu yaşarlarsa toplayamazsınız. Yaptığınız transferlere, tribüne gelen taraftarların emeğine yazık. Bugünden uyarıyorum. Bakın bu maçtan üretilen algı operasyonları köpürtülerek devam edilecek. Fenerbahçe bugün takım olarak muhteşemdir. Şimdi diyeceksiniz ki neresi muhteşem ya Ahmet, çok abartıyorsun. Abartmıyorum. Sakatları, transfer eksikleri, rakiplerin önceden transferleri yapmış. Hocaları geçen seneden devam ediyor. Mesela bir Trabzonspor gerçeği var. Helal olsun. Harika. Tam bir teknik direktör takımı. Transferlerini de erken yaptılar. Hocaları da devam ediyor. Ve siz bu şartlarda böyle bir hakem faciası karşısında bu maçı kazanıyorsunuz. Ve 2-0 kazanıyorsunuz. Ve coşkuyla kazanıyorsunuz. Maçtan sonra ben aylar oldu Kadıköy'den, tribünlerden şarkıyla, türküyle ayrılan taraftar görmedim. Bu maçta gördüm. Buradan devam edin, algılara dikkat edin.
Evet, siz bu arada bu güzel yani çıkışlarınızı mı diyeyim, bunu yaparken çok güzel yorumlar geldi. Her hafta olsun bu program diyorlar. Ondan sonra bir de şunu soruyorlar Ahmet, Sörloth nerede? Herkes diyor ki Sörloth nerede diye çok yorum geldi. Bunu bir yönelteyim istedim.
Benim sosyal medyamda ve Spor Türkiye kanalında haber olarak paylaştığım bir detay vardı. Kulüpte Sörloth için ciddi hazırlık var. Şimdi transfer dönemi zaten biz haberciler için çok ciddi bir ateşten gömlek. Ama biz o yalanlanıyor, bu yalanlanmıyor vesaireyle iş yaparsak insanlar bizim samimiyetsizliğimizi anlar. Haberi aldığımız zaman, çek ettiğimiz zaman vereceğiz. Bugün Fenerbahçe'nin net listesinde olan bir oyuncu, net olarak da beklediği oyuncu, alternatifleri de var duyuyorum. Ama Sörloth'a Fenerbahçe çok yükleniyor. Eğer Marsilya bu işin içinde ikinci bölümde devreye girdi. Çok olmasaydı Sörloth belki daha erken bitebilirdi. Şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin bence yapması gereken iki tane net transfer var. Bir tanesi bu ligin stoperleriyle oynamayı çok iyi bilen ve taraftar artık bu kadar bekledi. Mevcut takımdaki coşkuyu da arttırabilecek bir isim olarak Sörloth. İkincisi Sead Kolasinac. Kolasinac, Vitor Pereira'nın oynatmak istediği sistemde kanat bekini sol tarafta gitli gelli yapabilecek, fizik olarak da bu ligde boy gösterebilecek bir oyuncu. Bugündü galiba ya da dün Arsenal'de hala kadroda olan bir oyuncu. Galiba kulübede gördüm. Değerli bir oyuncu. Fenerbahçe santrforunu Sörloth. Sol kanat bekini de Kolasinac yaparsa, başkan çok güzel açıkladı. Ben çok ikna oldum. Hesaplarımızı iyi yaparsak dedi. Yani gidenler gelenler 4 transfer yapacağız dedi.
4 transfer.
Ben sonraki transferleri mesela orta sahaya ve ön tarafa kanata bir transfer bekliyorum Fenerbahçe'de. Bu arada ayrılanlar olacak. Bu hafta büyük gelişmeler bekliyorum Fenerbahçe'den.
Evet.
Para kazandırarak ayrılanlar olacak. Dolayısıyla Fenerbahçe bonservis kazanacak belki, kiralama ücreti, maaş yüklerinden de kurtulacak. Fenerbahçe buradan yürüyecek. Ama bakın çok net söylüyorum. Benim kadar Transfer konuşmayı kimse sevmesin ama ben bugün Fenerbahçe'nin oyununu konuşmayı çok istiyorum.
Hı hı.
Ben bugün mest oldum. Bu kadar eksiğe rağmen bu mücadele hakem karşında, rakip yata yata maç oynuyor ve sen bu maçı 1-0 değil 2-0 kazanıyorsun.
Transfer yerine değil mi?
Ve coşkuyla kazanıyorsun. Özledik.
Kesinlikle. Peki
Buradan yürümek lazım. Bunun değerini bilmek lazım.
Pereira nasıl? Onu değerlendirir misin Ahmet bize?
Ya bugün Türkiye'de kimse kusura bakmasın. İki tane teknik direktör var. Tabii ki çok değerli teknik direktörler var ama önde gördüğüm hangi anlamda? Oyun okumaları anlamında. Bir tanesi Vitor Pereira, diğeri Abdullah Avcı. Özellikle diğerleri, bütün teknik adamlara saygı duyuyorum ama son dönemde maçlarına baktığımda Vitor Pereira ile Abdullah Avcı beni mest ediyor. Dolayısıyla bugün de maçı diğer maçlarda olduğu gibi okuyarak kazanan cesur ama takımı iyi tanıdığı için cesaretini mantıklı bir şekilde ortaya koyan bir Vitor Pereira gördüm. Umarım, bakın bugün Fenerbahçe ne yapsın ya? Gençleri sahaya sürmüş. Göze hoş gelen futbol oynuyor. Hakemin tüm skandal kararlarına rağmen hakemle mücadele edip oyunu çirkinleştirmiyor. Türk futbolunu güzelleştirme anlamında, yukarı çekme anlamında Fenerbahçe her şeyi yapıyor. Ey Metin Tokat MHK'si! Fenerbahçe'yi bitireceğiz diye Türk futbolunu bitirdiklerine dair yargı oluşturan bu tavırlarınızdan ve ön yargılarınızdan vazgeçin. Bugün Fenerbahçe o muhteşem, bak burada sansürsüz futbolda az önce izledim Ahmet kardeşim, Ahmet Ercanlar'ı habercilik yaptı. Muhteşem bir habercilik. Eski bir MHK başkanı dedi ki, demiş ki konuşmuş, orada o bayrak kalkmamalıydı, gol goldü. O golü vermedi. Fenerbahçe'de ters bir atakta oldu çünkü bir iki pozisyon oldu. Altay kalesinde devleşti.
Evet.
Golü yedi. Düştü. Fenerbahçe 1-0 kaybetti. İki tane genci daha ligin ilk yarısında bir tanesini ilk 11'de sahaya atan Vitor Pereira, Fenerbahçe bu oyunu mücadeleyi ortaya koyan, güzel oyunu koyan Fenerbahçe düştü. Kim kaybetti? Fenerbahçe mi kaybedecek? Türk futbolu kaybedecek. Yazık etmeyin. Yazık etmeyin. 7 yıldır Fenerbahçeli çocukları ağlatıyorsunuz. 7 yıldır Fenerbahçeli çocukları ağlatıyorsunuz. Şampiyon olan takımlara saygı duyuyoruz. Ama ötesini de konuşmak zorundayız. Bu sene yapacağınız tek şey ön yargılarınızı, kafanızdaki ön yargıları silmek. Güzel oyunu desteklemek. Bu ligde kaostan beslenen, algıdan beslenen, saha dışını iyi oynayanlar çok var. Ya onları desteklemeye ve veya korkmaya devam edeceksiniz ya da güzel futbolu desteklemeye, sizden sonra gelecek olanların da bu sektörden ekmek yemeye devam etmesini sağlayacaksınız.
Yaptığınız her bir hareket, çaldığınız ya da çalmadığınız her bir düdük yeter ki samimi olsun. Aksi takdirde vicdanınıza seslenmek istiyorum ama Fenerbahçe'ye karşı son yıllarda vicdanlarınızı kilitlediğinizi düşünüyorum. Bu ön yargıyı da eğer bendeki de ön yargıysa oluşturan sizin çaldığınız ve çalmadığınız düdüklerdir. Ben bugün sahada Fenerbahçe'nin iyi oyununu gördüm ama bununla birlikte yapılmak istenen bir ikinci Konyaspor maçı faciasını gördüm. Ben bunu işleyeceğim kardeşim. Bunu söyleyeceğim. Geçen sene geç kalındı, bu sene geç kalınmasın.
Evet, peki aynı zamanda bu oyuna dönecek olursak Valencia girince çok hareketlendi bir maç. Ardından da şunu sormak istiyorum. Maçın kahramanı, yani bu maç özelinde değerlendirirsen Ahmet, senin için kim? Hani en göze çarpan, işte bu favori dediğin. Bir de kimi soracağım ayrıca, kim özelinde de?
Bu maçın net kahramanı Vitor Pereira'dır. Şurada tahtam olsa da yazsam, altına da 5 tane yıldız koysam. Vitor Pereira'dır. Muhammed'i ilk 11'de oynatmak, oyun çözecek adam olarak Arda'yı koymak. Bunlar çok basit şeyler. Ama onları o seviyeye getirmek, mental olarak, hazırlık olarak bu çok daha önemli. İki oyuncunun da bir önceki ve bu maçtaki performansları bana Vitor Pereira'nın bu çocukları, Muhammed Gümüşkaya ve Arda Güler'den bahsediyorum, hazırladığını ve bu görevini yerine getirdiğini gösteriyor. Maç antrenmanın ve kampın aynasıdır. Ben bu aynada Vitor Pereira'yı görüyorum ve şunu görüyorum bu takımda. Bu takımda Vitor Pereira'ya artistlik yapacak adam yok. Bu takımda Vitor Pereira'ya talebelik yapacak adamlar dolu. Bu güzel. Başarının sırrı da biraz buradan geçiyor gibi geliyor bana.
Çok doğru, kesinlikle katılıyorum. Pekala, bir de ne soralım? Ayrıca yorumlardan da bir var. İkinci kere yönetmiş ayrıca hakem. Antalyaspor Fenerbahçe maçını bu hakem. Sen onu deyince böyle bir yorum da geldi. Ayrıca diyorlar ki bu düzen değişecek. Fenerbahçe hak ettiği başarılarını elde edecek mi? Sizce inanıyor musunuz buna?
Bu düzenin değişmesi için birkaç faktörün bir araya gelmesi lazım. Geçen senekinden daha kuvvetli bir şekilde algı operasyonlarına cevap verilmesi lazım kamuoyu önünde. Kapalı kapılar arkasında kulisse kulis kardeşim, karşı kulis çalışmalarını iyi yapacaksınız. Kulis dünyanın bir gerçeği. Hakkınızı savunma anlamında diyorum. Hakkınızın yenildiği noktada iyi yapacaksınız. Takım içinde iyi olacaksınız. Transferiyle, hocasıyla. Bu takımda bir şey daha var. Böyle hep konuştuğum geçen sezona gidiyor maalesef ama anlayan anlıyor, çok detaylandırmayacağım. Bu takımın bugün tek patron olduğunu gördük. Vitor Pereira. Geçen sene pek öyle miydi? Pek değildi galiba. Ha şuradan söyleyelim. Sayın Başkan ikidir açıklamalarında Bir kelimeyi ısrarla söylüyor. Altını çizdim ben onun. Zaten mesajı da Sayın Ali Koç'un hep benim satır aralarıma dikkat edin diye. Disiplin diyor. Disiplin, disiplin, disiplin. Vitor Pereira da bunu savunan bir hoca. Ha şunu da yönetimin hakkını vereyim. Takdir hak ediyorlar burada. Vitor Pereira ne derse diyor, yapıyorlar. Gönderilecek oyuncular, bazen tartışma çıkaracak oyuncular bile olsa tamam diyor yönetim. Neden? Çünkü bir takımın tek patronu olur. Ve eğer başarısızlık olursa, Allah korusun tabii, hesap soracaksanız mesela Pereira'nın her istediğini yapmış olmalısınız ki hesap sorabilirsiniz. Yönetim bu anlamda tam bir olgunluk çağını yaşıyor. Ben sadece transferlerde gelecek oyuncularla ilgili gönderilen oyuncularda da doğru bir tutum gözlemliyorum.
En son mesela Ozan Tufan Watford'a Premier Lig'e gitti.
Ozan Tufan başka. Ozan Tufan'ı şöyle kısaca özetleyeyim. Ozan Tufan bence hani harcama limitine yer açsın vesaire gibi gönderilmedi. Böyle olsa kiralamadan herhalde 500 bin 1 milyon euro çok fazla bir şey değil bu. Satışı direkt bu seneye eklenecek şekilde bir transfer olurdu. Ozan Tufan'ın artık gitmesi gerekiyordu iki taraf açısından da. Mental olarak bir kopma oldu ama Fenerbahçe de güzel veda etti. Ozan Tufan da güzel veda etti. Bak Ozan üzerinden de bir algı operasyonu yapıldı. Ne yapıldı biliyor musun? Bu kadar yerli lazımken, Ozan harika bir oyuncuyken, şöyleyken, böyleyken nasıl gönderirsiniz? Bir çalışma oldu orada.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe futbol olarak o kadar umut veriyor ki taraftarına. Taraftar bu sefer düşmedi. Geçen sene bunlara taraftarın düşme nedeni takımın oyunu zaten sıkıntılıydı. Negatif yapılan her yüklemeye düşüyordu taraftarın büyük çoğunluğu. Şimdi umut var bu takımda. Umut olduğu için algıları yemiyor. Ama bazen düşecek Fenerbahçe. Lig uzun bir maraton. Kötü de oynayacak. Maçta kaybedecek. İşte orada başta yönetim iletişim çalışmasını iyi yapacak. Taraftar uyanık olacak. Geçen seneden yayının başında çok örnek verdim. Çok önemli algıcılar var bu ülkede. Düşmeyecekler. Ha, biz burada olursak, nefesimiz yeterse biz de cevap vermeye çalışacağız.
İnşallah.
Maalesef futbol sadece sahada değil, sahayı konuşmaya çalışmamıza rağmen saha dışına çıkmamızın nedeni bu.
Ahmet, bu arada aslında programımızın sonuna yaklaşırken bir izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım kanalımıza. Benim aklımda son bir sorum var. Bu arada sen yola gidiyormuşsun değil mi? Böyle bir hikaye var.
Evet.
Nereye yolculuk? <laughs>
Vallahi bir Giresun yolculuğu yapacağız. Önce yayın yapayım burada Spor Türkiye ailesinin enerjisini sevgili İlker Müdürüm sayesinde, bir sizler sayesinde yüklenelim dedim. 12-13 saatlik bir yolculuk var.
Ne iyi ettin, çok güzel, iyi ki.
Ama Fenerbahçe kazanınca o yolculuk da keyifli olur.
<laughs> Diyorsun zaten yayına başlamadan Fenerbahçe kazanınca daha keyifli oluyorum diye çok keyifli sohbeti. Son bir sorayım.
Evet, alalım.
Helsinki maçı var, bir de Altay maçı var. Onunla ilgili bir görüşün var mı maç öncesi?
Şimdi Fenerbahçe, şimdi bu deplasman golü kuralı kaldırıldıktan sonra maçlar tam anlamıyla ilk yarı ikinci yarıya döndü. Eskiden de öyleydi ama Fenerbahçe Helsinki maçını kontrollü bir oyun ile kazanacaktır. Çünkü savunma ve orta sahada Fenerbahçe çok sıkıntılı değil. Ön tarafta işte Valencia'nın katkısı olacaktır, Mesut'un katkısı olacaktır. Bir şekilde çözecektir. Altay maçı çok sıkıntılı bir maç. 7 maçta, son 7 maçta Özür dilerim. Son iki maçta 7 gol atan, bir gol yiyen Mustafa Denizli'nin tam bir teknik direktör takımı var. Son 7-8 maçta yenilmeyen bir takım var. İyi oynayan Başakşehir'i ve Alanya'yı yenen bir takım var. Fenerbahçe milli araya İzmir'de Altay deplasmanında kazanarak değil ama beraberlikle dahi girerse benim için mükemmel bir sonuçtur.
Bir de sorulardan Keita Balde diye bir sorumuz geldi. Onunla.
Fenerbahçe önerilen bir isim.
Keita. Hı hı.
Fenerbahçe'ye birçok isim öneriliyor. Şimdi 4 tane transfer, 4'ü ayrı mevki. Bana da gelen birçok isim var. Her önerilen ismi de tabii söylemiyoruz. Olay farklı yerlere gidiyor. Önerilen bir isim ama ben Fenerbahçe'nin iki önceliği olduğunu biliyorum. Sörloth, Kolasinac, sonrası sonra.
Sayın Başkan Ali Koç'un da dediği gibi sen de başında söyledin. Hiçbir eğer aksilik olmazsa 4 transfer daha. Sence ona hani possible olabilir, yani possibilite var mı 4 düşündüğün aklında?
Şimdi Fenerbahçe'nin zaten yapması gereken transferler bunlar. Oradan şöyle ona cevap vereyim ben. Mesela biz hep golcüyü ve sol kanat beki konuşuyoruz ya mesela. Ve önde de bir kanat oyuncusu, skorer bir kanat oyuncusu. Orta sahada lazım Fenerbahçe'ye. O yüzden Vitor Pereira'nın tespiti çok doğru. Bak, Vitor Pereira stoper istediğinde ne stoperi kardeşim boyutu yaşandı bu sosyal medyada. Bak geldi adam nasıl değiştirdi çehreyi daha ilk maçında.
Peki bir de şöyle bir sorumuz var Ahmet. 59 öncesi şampiyonluklar hakkında bir gelişme var mı?
59 öncesi şampiyonluklarla ilgili ben çok yazdım, çizdim. Çok da bu konuda istihbarat yaptım. Sürecin başında bunun tanınacağına dair bilgiler aldım. Fakat sonra Galatasaray'ın çıkışı, işin içine başka detaylar girmesi, işte mali kongrede yaşanan işte gerilimler vesaire bir sürüncemeye bırakıldı. 59 öncesi şampiyonluklar hala sürüncemede. Eğer Fenerbahçe'nin şampiyonlukları, anasının ak sütü gibi helal olan bu şampiyonlukları, şimdi tezleri anlatmayalım, program biter. Fenerbahçe çok güzel bunun iletişimini yaptı. Fenerbahçe sitesinde de var. Kabul edilmez ve verilmezse Türk futbolunun geçmişinde kara bir leke olarak kalacak. Türkiye Futbol Federasyonu bunun kararını verecek. Bu kara lekeyi oluşturan federasyon olarak mı anılacaklar? Yoksa bu kara lekeyi kaldırıp Türk futbolunun geçmişini aydınlatan federasyon olarak mı kalacaklar? Karar onların.
Bir de Ahmet seni şimdi bırakmak istemiyor gibi olduk ama hakikaten de <laughs> istemiyoruz galiba. Çünkü izleyiciler sürekli artıyor, sayı gittikçe artıyor bu saate rağmen. Gerçekten güzel ilgi var.
Yarın da çok izlenir bu. Yarın da devam eder.
Evet, yarın da artar ama şu anda da tabii yola gidecek olsan da son olarak bir sistemi beğeniyor musun?
Evet.
Onu da sormak istiyorum.
Şimdi biz bir yerde hata yapıyoruz. Üçlü savunma diyoruz ya.
Üçlü defans, aynen.
Bak mesela bunun adı üçlü savunma değil. Takım savunmada beşli oynuyor. En kötü dörtlü oynuyor. Bu üçlü savunma derken mesela üç stoperli savunma demek lazım. Yani Fenerbahçe savunmaya geçtiğinde orada üç kişi yok. Kanatlardan gelen diğer iki oyuncu var. İşte sorun da oradaki oyuncuların kanat beklerdekinin kaliteli olması, tempolu olmasının istenmesinin sebebi de bu. Gelmeleri gitmeleri en büyük yük onlarda. Bu sistem çok doğru bir sistem. Avrupa'da İyi futbol genelde bu sistemi oynayan takımlarla son dünya futbolu oraya doğru gidiyor. Fenerbahçe'nin bu sistemi oturtması Türk futbolunda kurtuluş olacak. Güzel futbol anlamında.
Hı hı.
Futbolda var kazma topçu, yani futbolda olduğu için tabiri caizse teşbihte hata olmaz. Ya o takımların, oyunu kitleyen takımların hegemonyası ve sektör olarak, izlenme olarak, reyting olarak geri giden bir futbola devam edeceğiz. Ya da Fenerbahçe bu sistemi oturtursa hem Fenerbahçe hem de Türk futbolu kazanacak, iyi futbol kazanacak. Bakın iki maçta Fenerbahçe ne kadar maçı tempolu hale getiriyor, ne kadar heyecanlı, ne kadar güzel. Atıyor, yiyor, sorun değil ama keyif veriyor. Bunun önünü açmak lazım.
Aynı zamanda Vitor Pereira bu Helsinki maçı öncesi basın toplantısında resmen bir ders verdi. Pereira'nın verdiği cevap ve konuyu anlatım tarzı da çok konuşuldu. Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Bu konu hakkında var mı bize diyecek?
Vitor Pereira bundan önceki döneminde Türkiye'ye geldiğinde aşırı samimiydi. Ben o süreci çok yakından takip ettim. Sonra suistimal edildi bu. Sonra bir toplantıda çıktı, dedi ki Fenerbahçe'de, Fenerbahçe basın toplantısında bana karşı saygı gösterilmediği için ben de saygıyı kaybettim dedi. O gün aldığı dersi bugün devam ettirdiğini görüyorum. Basın toplantılarındaki vücut dili ve her soruya beklendiği gibi değil, istediği gibi cevap vermesi onun tarafından bakmak gerekirse çok doğru ve iyi yönetiyor süreci. Aradan bir 5 yıl da geçmiş, şampiyonluklar da sığdırmış oraya. Dolayısıyla tecrübeli bir Vitor Pereira var. Allah nazardan saklasın.
Üçlü defansla ilgili burada sorudan bahsediyorum.
Üçlü defansı da çok güzel anlattı. Aslında benim dediğim şeyin benzerini söyledi. Bu aslında üçlü defans değil. Biz orada dörtlü beşliye dönüyoruz ifadesini kullandı. Dolayısıyla ikna etmeyi başarıyor. Ama tabii Türkiye'de maalesef sizinle konuştuğunuzdan ziyade tabelada ne yazdığı önemli. Tabeladaki skorunuz kadar dinleniyorsunuz. Umarım Fenerbahçe kazanarak devam etmeyi başarır. Ligin 3. haftasında Altay maçı sonrası verilecek olan milli araya Fenerbahçe kayıpsız, en azından yenilgisiz girerse sonrasındaki süreçte mental olarak Fenerbahçe'de daha faydalı olacaktır. Değerli dostlar, gecenin bu saatinde bizi yarın izleyenlere de sesleniyorum. Yarın izleyenler, mesela siz şu anda bizi banttan izliyorsunuz. <laughs> Siz de lütfen like edin. Gecenin bu saatinde bizimle olanlar görüyorum. Harika bir takip var. Soru yağıyor. Lütfen like etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın.
Şimdi aslında sordum ama tabii yine bir Altay maçı ile ilgili sorular geliyor. Sonuçta Mustafa Denizli'nin takımı.
Evet.
En son bize bir onu değerlendirir misin tekrar?
Kaybetmeyen, aynı zamanda teknik direktörüne tıpkı Fenerbahçe gibi bağlı olan, hocanın istediği oyunu oynayabilen bir takım var.
Atan yemeyen bir takım var. Son iki maçta 7 gol atmışlar, bir gol yemişler. Fenerbahçe'nin çok dikkatli olması lazım. Fenerbahçe keşke bu kadar sakatsız ve transferlerinden bir iki tanesi daha gelecek şekilde Altay'a çıksaydı. Altay maçı benim ciddi anlamda endişelendiğim bir maç. Ama şunu bekliyorum, iyi futbol bekliyorum. Ya yenilecek de Fenerbahçe bu ligde. Ama Fenerbahçe'nin şampiyon olmak istiyorsa bu ligde 5'ten fazla yenilgi yaşamaması lazım. 5'ten fazla yenilgi yaşamaması lazım. Bu yüzden beraberlikleri kızmayın. Bu ligde beraberlikler sizi şampiyon yapacak skorlardır. Bu maçı böyle değerlendirmek lazım.
Evet, herkes demiş zaten Allah'ın izniyle şampiyon olacağız, şampiyonluk gelecek diye. Umarız güzel yerlerde seninle de bir sonraki programda tekrar değerlendirme şansı buluruz.
İnşallah.
Şimdi seni yolcu ediyoruz değil mi biz? <laughs> Gideceksin bize buradan <laughs> ne getirecektin bize?
Hayırlısıyla. Bir Giresun yapacağız.
Fındık mı demiştin?
Fındık vakti.
<laughs>
Bir Bulancak fındığı sizlere getireceğiz inşallah.
Aa, süper.
Burada ekip harika. Bu gecenin bu saatinde İnşallah.
Birlikte yeriz, çok güzel olur. Bekliyoruz valla. Ekipten de orada <laughs> hareketlenme gördük zaten.
IT'ye heyecan bastı.
<laughs> Pekala, ekleyeceğim şeyler var mı Ahmet?
<laughs> Vallahi çok güzel oldu. Güzel bir ortam. Gecenin bu saatinde bizi izleyen herkese teşekkür ederim.
Aynen, herkesten güzel yorumlar da geldi bu arada.
Evet, güzel yorumlar da geldi.
Evet, herkese teşekkür ediyoruz. Algılara artık boyun eğmeyeceğiz diyorlar.
Biz buradayız, anlatacağız onları. Önce tespit, sonra yorum, sonra geri püskürtme.
Hocamız yıllardır FB'li gibi bu arada.
Öyle zaten.
Destek olalım, adam çalışıyor, taktik biliyor demişler en son.
Çalışıyor, çalışıyor.
Pekala, daha fazla tutmuyoruz o zaman biz Ahmet'i.
Peki.
Spor Türkiye ekranlarında programımızı lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. Güzel bir maç değerlendirmesi yaptık. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet.
Ben teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
İyi geceler, hoşça kalın.
Hoşça kalın.